Merhaba arkadaşlar. İkinci dersimize hoş geldiniz. Bugün bazı eşitsizlikleri inceleyeceğiz. Jensen eşitsizliğini ilk önce göreceğiz. Fonksiyonun konkav ya da konveks olmasıyla alakalı bir eşitsizlik ama bizim için önemli olan kısım şu olacak. Acaba entropi bir fonksiyon olarak düşünürseniz logaritmayı ya da x çarpı log x bir fonksiyondur. Burada <clears throat> Jensen eşitsizliği bize diyecek ki bu fonksiyon konkavdır, konvekstir. Buna göre de bir tepe noktası ya da dip noktası olduğunu tespit edeceğiz. Acaba işte maksimum entropi hangi dağılım, minimum entropi hangi dağılım, ortak bilgi ne olabilir gibi bazı çıkarımlarda bulunacağız. Aynı şekilde log-sum eşitsizliğini de göreceğiz. Bu da ortak bilginin ya da izafi entropinin açılarak işte negatif olamayacağını, aslında kesişim kümesinin negatif olamayacağını bize söyleyen bir eşitsizlik. Veri işlem eşitsizliğinde ilk dersimizde biraz bahsetmiştik. Bir fonksiyon, yani bir rastsal değişkeni bir fonksiyona tabi tuttuğumuzda neler olacak veya bir rastsal değişken hakkında <clears throat> bilgi sahibi olan başka bir rastsal değişkenin bir fonksiyonu <clears throat> olduğunda acaba ortak bilgiden daha fazlasını <clears throat> elde edebilir miyiz? Bunlar hakkında konuşacağız. Markov zincirini göreceğiz. Koşullu olasılıkları biraz irdeleyeceğiz. Yeterli istatistik yine aynı veri işlem eşitsizliği ile alakalı bir fonksiyonu inceleyeceğiz. Bir fonksiyon var mı yok mu? Nasıl bir gözlem yapılması lazım ki ortak bilginin tümünü alabilelim. Yeterli istatistik bunu bize söylüyor. Yani ortak bilginin tümünü alan bir istatistik, ortak bilginin tümünü ihtiva eden bir fonksiyon bizim için yeterli istatistik olacaktır. Fano eşitsizliği ile umarım geçebiliriz Fano eşitsizliğine. Şimdi Jensen eşitsizliğine bakalım. Basit olarak bir fonksiyonumuz var. Değişkenimiz x. Tanımlı olduğu AB aralığında.
X1 ve x2 de A ile B arasında olmak üzere herhangi bir x1, x2 fark etmez. Lambda da 1 ile 0 arasında bir ölçek. Az sonra aslında ne anlama geldiğini göreceğiz geometrik olarak ama tanıma baktığınız zaman eşitsizlik sağlanıyor ise, yani bir oran olarak düşünün lambdayı 1 ile 0 arasında olduğu için lambda x1'in fonksiyonu 1 eksi lambda çarpı x2'nin fonksiyonu, eğer x1 ve x2'nin aynı oranda toplamından büyükse, fonksiyonundan büyükse o zaman biz bu fonksiyona konveks diyeceğiz. Konveks fonksiyonda şöyle bir şey var. <clears throat> Bir dip nokta arama ihtiyacı doğuyor. En küçük burada x1 de olabilir, x2 de olabilir. Ama bunların arasında bir küçük değerde olabilir. X1 ve x2 işte maksimum hangi ise, diyelim ki x1 maksimum, maksimumun üstünde bir değer olamaz gibi bir sonuç vermekte bize konveks fonksiyon. Konkavda da eşitsizlik terse dönmekte. Yani bu eşitsizlik sağlanmıyorsa fonksiyonumuz konkav bir fonksiyondur. Evet, fonksiyon, herhangi bir fonksiyon, işte inceleyeceğimiz fonksiyon, eğer ikinci türevi hiçbir zaman negatif olmuyorsa bu da konvekstir. Sürekli eğimi artan anlamına gelecektir. Eğim negatif olabilir ama ikinci türevi ne olacaktır? İvmesi olacaktır. Sürekli ivmelenen, negatife değil pozitife sürekli ivmelenen bir fonksiyonumuz varsa o da konvekstir. Geometrik anlamı aslında aklınızda daha çok yer edebilir. Konveks fonksiyon için gördüğünüz gibi bir yatay eksenimiz var. X1 ve x2 aslında değişkenlerin olduğu yer. Bir de fonksiyon eksenimiz var. Fx. Burada diyoruz ki <clears throat> x1'deki fonksiyonun x1'deki değeri ve x2'deki değeri. Bunun arasında dediğimiz aslında hani toplamlarının yarısı dediğimiz zaman orta noktası olacaktır. Lambda dediğimiz zaman farklı oranlarda, yani bundan %50 kadar, %50 kadar f x1'den, %50 kadar fx2'den dediğiniz zaman aslında ortalamasını alıyorsunuz. Fonksiyonların bu şekilde oransal bir bölümüne baktığınız zaman şu doğru üzerinde hareket etmeniz gerekmekte. Eğer x1 fx1'den fazla oranda alırsanız, yani 0.5'in üzerinde bir değer ise lambda, bu sefer ne yapacaktır? Fx1'e yanaşacaktır değeriniz. Tabi buradaki minimumumuz fx1 olacaktır. Değil mi? Bu çizimde fx1 minimum lambdanın 0.5'ten büyükse fx1'e doğru hareket edecektir. Şimdi fonksiyonun kendisi fakat gördüğünüz gibi x1 ve x2, fx1 ve fx2 arasında çizilen doğrunun altında kalıyor. Yani her zaman f değerlerin fonksiyonu, değerlerin oranının fonksiyonu, işte ortalamasının fonksiyonu fonksiyonların ortalamasından düşük olacaktır, değil mi? Eğer ortalamadan bahsedersek orta nokta her zaman daha düşük olacaktır. <clears throat> Bahsedilen şey aslında burada Jensen eşitsizliğinde. Konkav'da da tam tersi, bu sefer değerlerin oransal toplamı ile fonksiyonların, daha doğrusu fonksiyonların oransal toplamı, bak değerlerin oransal toplamının fonksiyonu fonksiyonların oransal toplamından daha büyük olmakta. Oldukça basit, sadece konkav ve konveks karışımı olabilir. Bunu aslında çizerek rahatlıkla görebilirsiniz. Konveks çukurdur derseniz geçer. Aklınızda bir tanesini tutun, diğeri tam tersi zaten. O nedenle karışıklığı engelleyebilirsiniz bu şekilde. Şimdi burada karşınıza çıkabilecek eğriler bir anlamda x1, x2 dediğiniz zaman arasında çizilen bir doğru üzerinde hareket edeceğimiz için fonksiyonların oransal toplamında ne olacaktır? Değerlerin işte değişkenin oransal toplamının fonksiyonu daha düşük olacaktır. Bu ve şu ikisi konveks fonksiyonlara birer örnek. Konkav fonksiyonlarda gördüğünüz gibi tepeli ve fonksiyon, yani oransal değerlerin oransal toplamının fonksiyonu daha fazla olacaktır.
Peki, bunlar için birer tane örnek olması gerekiyordu. Evet. Mesela x kare böyle bir fonksiyon. Ondan sonra mutlak x nasıl bir fonksiyon olacaktır? Şöyle bir fonksiyon. Doğru ama tabii mutlak değerde olduğu için negatife inmeyecek, bir tane dip noktası olacak. E üzeri x burada verilmiş bir fonksiyon, sürekli artan bir fonksiyon x ile. Sonra x log x de, ki bu bizim için önemli. Neden diyeceksiniz? Çünkü entropinin, değil mi, tanımında x log x şeklinde, yani px log px şeklinde bir ifade var. Bunların toplamı bu da konveks imiş. Diğerine geçelim. Evet, konkav fonksiyon ise logaritma x ve kök içerisinde x şeklinde burada görülebilir. Şurada geçelim. Kök x fonksiyonu. Tabii x'imiz burada her zaman sıfırdan büyük olacak. Çünkü biz x'ten kastımız burada genellikle olasılık. Yani sıfırdan büyük, birden küçük şeklinde bir değer aralığında olacaktır. Şimdi <clears throat> diyelim ki x2 x1'den büyük. Tamam. Eşitsizlik bu sefer değerlerin ortalaması ya da oransal toplamı dediğimiz zaman doğal olarak x2 ile x1 arasında bir ifade olacaktır. Bu oransal toplam. Bu aralıkta kalacaktır. Dışına çıkmayacaktır. Olasılık da aynı şekilde x1'e 0.1, x2'ye 0.2 derseniz yine 0, 1 ve 0.2 arasında kalacaktır. Aynı şekilde burada lambdayı oran değil olasılıkta düşünebilirsiniz. Yani x1 diyelim ki 5, x2 7, x2'den x1'in gelme olasılığı 0.8, x1'in x2'nin gelme olasılığı 0.2 olacaktır. Olasılık olarak düşünüldüğü zaman da bu bir orana tekabül edecektir ve beklenen değer olacaktır bu açıdan. Evet, beklenen değer dediğimiz zaman tabii ki olasılığı ve değeri şeklinde hesaplanıyor. Bunu daha önce görmüş olmanız gerekiyor. Aynı şekilde fonksiyonun bir beklenen değeri de söz edilebilir. Çünkü x'in gelme olasılığı var. Bu x geldiği zaman bu fonksiyonun sonucu içinde bir beklenen değer olacaktır. Şimdi eşitsizliği, Jensen eşitsizliğini bu sefer şöyle yapalım. Evet, Jensen eşitsizliğini bu sefer beklenen değerlerin fonksiyonu ve fonksiyonların beklenen değeri şeklinde de düşünebiliriz. Konveks fonksiyon için aynı şekilde görülecektir. Şimdi bu beklenen değeri niye karıştırdık? Çünkü biz beklenen değer hesabı yapıyoruz zaten. Yani diyelim ki x1'in gelme olasılığı nedir? P, değil mi? Biz neyi hesaplıyoruz her bir x için? Px logaritma x. Yani logaritma x bir fonksiyon olsun fx. Px de x'in gözlenme oranı, doğal olarak burada bir beklenen değer hesabı yapıyoruz. Fonksiyonumuz log x fonksiyonu. Evet. Bu işe yarar bir örnek verdik zaten. Daha da geleceğiz örneklerimize. Evet, x rastsal değişkeni için px olasılık dağılımı verilmiş. Acaba başka bir OD kullanılırsa ortalama etiket uzunluğu kısalabilir mi? Evet, böyle bir sorumuz var. Kısalabilir mi? Bunu fonksiyonun konkav ve konveks olmasından ve de tepenin değerinin ne olduğundan, dip mi yapıyor, tepe mi yapıyor, arada bir farklılık var mı? Bunu nasıl değerlendirebiliriz? Bunu daha önceki birinci dersimizin sonunda izafi entropi bizim için bir ölçekti. Ortalama etiket uzunluğundaki fark. Evet dedik, daha küçültemeyiz ama nasıl ispatlayabiliriz? İzafi entropide olması gereken entropi ile sizin ben burada öyle bir Q fonksiyonu arıyorum ki, Q dağılımı arıyorum ki şeyi küçültsün. Sorumuz bu. Buradaki izafi entropi biraz eksiyle aldığımız zaman şurada bir entropimiz gözlenecektir. Zaten aynı şeyi söylüyoruz. Qx, Px ara işte oranına biz y dersek fonksiyonumuz basit olarak fy logaritma y şeklinde gelecektir.
Şimdi şuraya y diyelim. Burası px olacak zaten. Py olacak yani bir anlamda. Çünkü direkt x ile bağlı px'in olasılığı. Siz buraya oran olarak y deseniz de şey olmayacaktır. Olasılık aynı kalacaktır. Px, Py birbirlerine eşit. Böyle bir ifade aslında nedir? Beklenen değer hesabıdır. Neyin? Logaritma y'nin. Değil mi? Biz az önce logaritma y için ne dedik? Konkav bir fonksiyondur dedik. Konkav fonksiyon beklenen değerlerin fonksiyonu büyüktür fonksiyonların beklenen değeri şeklinde. Şimdi bizim elimizdeki şu ifade neymiş? Fonksiyonların beklenen değeri. Değil mi? Şu ifade şurası. Fonksiyonların beklenen değerlerin fonksiyonunu hesaplayalım. Bakalım nereye kadar çıkabilir? Hani şu eksi izafi entropi bir fark ölçütüydü. Nereye kadar çıkabilir? Üst limitine bakıyoruz. Ya da şimdi fonksiyonların yani beklenen değerlerin fonksiyonuna baktığınız zaman fonksiyonu dışarı alıyorsunuz. Y'niz burada, olasılığı bu. Doğal olarak Px'ler gidecek. Qx kalacak. Qx'in toplamı doğal olarak 1'e eşit olacak. Logaritma 1 ne olacaktır? 0. Şimdi eksi eksi izafi entropi sıfırdan büyük olamaz diyor. O zaman izafi entropi yani eşitsizliği yönünü değiştirirseniz eksiyle çarparak bu sefer izafi entropi sıfırdan büyük olur ya da sıfıra eşit olur. Bu ne anlama gelir? Q kullandığınız zaman arada illa bir fark vardır ya da yoksa da sıfır, yani sadece fark yoktur. Negatife düşüremezsiniz. Bu peki ortak bilgi içinde aynı mıdır? Ortak bilgi içinde aynıdır. Çünkü zaten ortak bilgiyi ne olarak tanımladık biz? D, P, X, Y, P, X, P, Y şeklinde tanımlamıştık ortak bilgiyi, değil mi?
Evet. Hatırlarsanız izafi entropi sıfırdan büyükse ortak bilgi de sıfırdan büyük eşit olacaktır. Bilgi eşitsizliği anlamına gelecektir. Yani siz buna bilgi eşitsizliği diyoruz. Ayrıca şu ifadeye farklı bir dağılım kullanarak siz ortalama beklenen değere düşüremeyesiniz anlamına geliyor. Ortalama bilgi miktarı, ortalama belirsizliği, ortalama etiket uzunluğu. Ne derseniz, entropiyi nasıl tanımlamışsanız ya da amacınız neyse, entropisini bulmaktaki amacınız neyse, entropinin tanımını hangi konsepte kullandıysanız orada farklı bir dağılım ile bunu elde edemezsiniz diyor. Peki karşılıklı bilginin hiçbir zaman negatif olamayacağını benzer bir şekilde ispat edin demişiz ki aynı sonuç aynı şekilde yapılabilir. Bunu bu sefer yine eksi karşılıklı bilgi şeklinde yazıyorsunuz. Bunu aşağı alıyorsunuz, bunu yukarı alıyorsunuz. Y bizim için yeni değişkenimiz ne olacaktır? Şu P, PY değil Y olacaktır değişkenimiz. Px, Py ve Pxy şeklinde bir önceki ispatın aynısı, sadece y'nin tanımı değişik. Şimdi daha önce bir çıkarımda bulunmuştuk demişiz. Maksimum entropi elde etmek için olasılık dağılımı düzgün dağılımlı olmalıdır. Peki öyle mi? Bunu ispatlayalım. İzafi entropiden yola çıkalım demişiz. İzafi entropi farazi bir olasılık dağılımı belirliyordu, değil mi? Acaba diyorum ki buradaki düzgün dağılım belirlesek bu farazi entropiyi ne olur? İzafi entropiye bakalım. Sıfırdan büyük olacak. Px, Px, Qx. Burada hangisini 1 bölü n olarak almışız? Qx'i almışız, değil mi? Yani biz olasılık dağılımımız var ama biz tam olarak ne olduğunu bilmiyoruz. Peki bu olasılık dağılımı düzgün dağılımlı olursa ne olur? Burada ifadeyi açtığınız zaman Aslında şöyle bir şey oluyor. Px Qx zaten yalancı entropi haline geliyor. Değil mi? Px log x log Px de eksi entropi olacaktır. Eksi entropiniz log n, çünkü burada bir sabitiniz var farkındaysanız. X ile değişmiyor. Her x değeri için log 1 bölü n diyorsunuz. Çünkü yeni ifadeniz bu. Burada sıfırdan büyüktürü biz biliyoruz. Bir de şu eşitsizliğimiz kaldı. Eşitsizliğimizde eşitliğimiz kaldı. Buradaki izafi entropi farklı bir şekilde gösterdik. Sıfırdan büyük bir ifade olması lazım. Hx'i karşı tarafa attığınız zaman gördüğünüz gibi hx logaritma n'den her zaman küçüktür. Logaritma n de düzgün dağılımın entropisidir. Tamam. Oldukça basit. Kaç tane sembolünüz varsa x1, x2, x3, yani 5 tane sembolünüz var. Farklı olasılıklarda dağılım gösteriyorlar. Yani x1 0.1 olsun, x2 0.15 olsun, x3 0.20 olsun. Birbirlerinden farklı olmuş olmamış fark etmez. Bunların olasılıklarını nasıl yazarsanız yazın, maksimum entropi logaritma 5 olacak. 5 tane farklı sembolünüz varsa olasılıkları birbirine eşit olduğu anda maksimum entropiye ulaşırsınız gibi bir sonucumuz var. Evet. Bakalım başka bir yorumuna. Bir değişkenin bilinmesi başka bir değişkenin belirsizliğini nasıl etkiler? Bunu biz ne demiştik? Azaltır ya da aynı bırakır, değil mi? Arttırmaz demiştik. Bir futbol takımının her maçtan önce sahaya çıkarak ilk 11'ini bilmeniz sizin, evet, yani bir başka değişkenin bilinmesi ne kadar belirsizliği azaltır. Belirsizliği azaltması bizim için tabii önemli. Yani bu her şeyde önemli. Verilecek kararlarda. Burada basit olarak tabii futbol takımı denmiş. 11 kişi sahaya çıkacak. Bunların maçtan önce siz tahmin edebilir misiniz? Etmeniz mümkün mü? Değil mi? Ya da ne olasılıkla mümkün? Ne kadar belirsiz? Aslına bakarsanız oyuncuların bir önceki maç durumlarını bilmeniz bunda etkili. Teknik direktörün Oyun düzenini bilmeniz bunda etkili. Yani uzun süre ya da yıllarca aynı şekilde oyun kuran bir teknik direktörün hangi 11 ile çıkacağı daha bellidir. Ya da mesela her maç farklı teknikler deneyen, farklı bir dizilim deneyen bir teknik direktörün hangi 11 ile çıkacağı biraz fazla şu soru işareti bırakır. Bu tahminlerinizin gerçekleşme oranını ne olur? Tahminde bulunurken tereddütleriniz, soru işaretleriniz azalır mı? Yani şöyle, eğer ortak bilgi var ise, yani siz ilk 11'e çıkacak futbolcuların hangileri olacağı konusunda karar vermeye çalışırken domates ihraç fiyatlarına bakmazsanız orada bir ortak bilgi mevcut olacaktır. Ama işte arada bir ortak bilgi yoksa başka bir değişkenin bilinmesi, başka bir durumun, olayın bilinmesi azaltmayabilir. Ama arttırır mı? Arttırmaz arkadaşlar. Yani oradaki soru işaretleriniz artmayacaktır. Ortamında belirsizliğin azaldığı ya da aynı kalacağı ya da azalacağı muhakkak, artma olmaz. Çünkü ortak bilginin sıfırdan küçük olamayacağını biliyoruz. Dersimizi burada ara veriyoruz. Devamında yine başka bir kayıtta.